Şu anda pazara kışlık ürünümüz var. Portakalımız var, elmamız var, armudumuz var. Tabii tarlayı tutmasa ama domateslerimiz var güzel. Biber bahçemiz var, yeşilliğimiz var, güzel yeşillikler var bugün. Vatandaşın ilk önce cebi önemli, alım gücü önemli. Çok şükür vatandaşımızda hepsi var. Yani sıkıntı çekeceğimiz bir durum yok ama alım gücü zayıf şu anda. Alım gücü derken millet yemiyor şu anda, yemiyor. Şu anda yeşillik, portakal olsun, ıspanak olsun, pırasa olsun, marul olsun.
Hı hı.
İşlerimizi kötü etkiliyor. Sağ olsun belediye başkanımız Hüseyin Tavlı bize bir o oyna her seçimde bir pazar yeri öneriyor. Bir türlü ortalıkta yok. Plan proje var diyor. Bir türlü ortalıkta ne pazar yeri var ne bir şey var. Kapalı pazar yeri var. Çok sağ olsun. Allah razı olsun belediye başkanımızdan. Allah başımıza eksik etmesin. Gerçekten yüksek. Şu anda kış ayında pırasa çok pahalı. Şu anda 35 lira. Portakal pahalı 3 kilo 100 lira. Yani marul pahalı 40 lira. Yükselişimiz var tabii, düşüş de oluyor. Şu anda ıspanağımız 40 lira kardeşim.
Eski.
50 lira. Onda gerileme oldu.
Hı hı.
Pırasa 25 diyorduk. Pırasa 35 lira oldu, 40 lira oldu. Marulları 25-30 liraya satıyorduk, 40 lira oldu. Allah bilir ama inşallah biz de öyle bir düşüş bekliyoruz.
Son
Sonra söylemek istediğim tek bir şey var. Hüseyin Tavlı Belediye Başkanımıza güzel bir pazar yeri istiyoruz. Allah razı olsun. Her seçimde yapacağım diyor ama yapmıyor. Ona önerimiz güzel bir pazar yeri istiyoruz.
Tamam. Olsun, fark etmez.
Güzel onu.
Buyur Hacı abi.